Misak-ı milli sınırlarını tanımayanlarla Atatürkçüler, sözde Atatürkçüler işbirliği yapıyor.
Ben olsam iki partiyi birleştiririm, tek bir parti yaparım yani. Tabii canım, arada bir fark yok ki, C H P ile H D P aynı yani.
Açlık çok çektik, çöpleri çok gördük. Ben dünya dünyadan gelse yolumdan dönmem, ben Tayyip'i tutuyorum.
C H P'de aynı, H D P'de aynı. Yanlış. İkisi de affedersin P K K partisi.
İstikbal göklerdedir lafını en çok destekleyenlerden birisiyim. Ama İHA'lara, SİHA'lara karşı çıkanlara da diyecek lafımız yok tabii.
Ay onu hiç sorma, benim oğlum da şehit olmuş.
E, yazıklar olsun ona. P K K ile işbirliği yapıyorsa kazanamaz.
Ya hele kavga. Seçim gelmiş kavga, seçim gelmiş kavga.
Atatürk'e dediklerine bakmayın siz yani. Sonuçta C H P'de bir Atatürk Partisi olduğunu inanmıyorum. Kalmadı yani.
Şimdi ben şöyle diyeyim. Demin konuyu arkadaşlarla görüşüyorduk. Misak-ı milli sınırlarını tanımayanlarla Atatürkçüler, sözde Atatürkçüler işbirliği yapıyor. Kürdistan'da zulüm Cumhuriyetle başladı diyenlerle gene Atatürkçü, Atatürkçü geçinen partiler işbirliği yapıyor. Öleceksek bu vatan için ona da razıyız. Başka diyeceğim bir şey yok.
Bir yoldalar. Biz, bizi de üzüyor bu yani. Bizi de üzüyor. Atatürk'ü çok seviyoruz. Cumhuriyeti o kurdu. İlelebet devam edecek. Biz üzülüyoruz.
Atatürk görse bugünleri sizce ne derdi?
E bunları hepsini artık <laughs> hepsi saf dışı derdi. Yani.
Burayı dedi otuz senedir kimse yapmamıştı, biz yaptık. Ben şunu söyledim. Ayak altına hizmeti çok iyi beceriyorsunuz. Bunu nereden biliyorum? Evlatlarımızı şehit edenlerin ayağının altına kırmızı halı serenlerden biri sizsiniz dedim. O kadar. İstikbal göklerdedir lafını en çok destekleyenlerden birisiyim. Ama İHA'lara, SİHA'lara karşı çıkanlara da diyecek lafımız yok tabii.
E, yazıklar olsun ona. P K K ile işbirliği yapıyorsa kazanamaz.
Allah Gördün mü?
Bitti. Bitti. Ama onunla işbirliği yapmasaydı belki yüzde yetmiş şansı vardı. Ama şimdi böyle yapıyorsa bizim o kadar askerlerimiz öldü. O kadar insanlarımız, annelerimiz ağlıyor. Onlara sen birlik olacaksın. Ben ona oy atacağım. Hayatta atmam. Boşa atarım, gene atmam.
Açlık çok çektik. Çöpleri çok gördük. Ha, benim anam babam hep öldü, açlıktan öldü. Ben dünya dünyadan gelse yolumdan dönmem, ben Tayyip'i tutuyorum.
İkisi bir C H P de aynı, DEM Parti mi de hangisi de? O da aynı. Fark etmez. C H P'de bence, bence yani. C H P'de aynı, H D P'de aynı. Yanlış. İkisi de affedersin P K K partisi.
Hiç iyi yapmadılar.
Bu ittifak yapılırsa P K K ile bir ittifak yapıyorlar. Artık bunu halk bilir ve halk kendi vicdanına göre karar verir. Murat Kurum.
C H P H D P işbirliğini soruyoruz. Ne düşünüyorsunuz diye.
Ay onu hiç sorma, benim oğlum da şehit olmuş. Ben Tayyipçiyim, daha başka alternatifi yok.
Ben olsam iki partiyi birleştiririm, tek bir parti yaparım yani. Tabii canım, arada bir fark yok ki, C H P ile H D P aynı yani. Atatürk'e dediklerine bakmayın siz yani. Sonuçta C H P'de bir Atatürk Partisi olduğunu inanmıyorum. Kalmadı yani. C H P'nin şu anda Atatürk'ün partisi demek bence saçmalık. Kararsızım ya. Kime vereceğimi bilmiyorum yani. Belki İstanbul'da Murat Kurum'a veririm.
Ben C H P sağ partiye de ayrılsa daha iyi olur yani.
Atatürk'ün partisinden böyle bir aday çıkması sizce olağan mı?
Hayır. Ben Atatürkçüyüm. Katılmıyorum.
Ben C H P'liyim. C H P'nin gidişi hoşuma gitmiyor. Ben C H P'liyim de gidişi hoşuma gitmiyor çünkü ben Özel'in gelmesine bile karşıydım yani. Bu seçimi biraz zor İstanbul'u alacağız ama biraz zor alacağız herhalde. C H P'nin kötü tarafı hemen aday gösterilmeyen küsüp yallah gidiyor karşı tarafa geçiveriyor.
Ben reis. En güzel. Cumhuriyet'ten Menderes bir o iki. Eşi benzeri bulunmuyor.
Peki C H P H D P işbirliğine ne diyorsunuz?
Onlar dağılmış. Onlar birbirini tutmadığı için dağılmış. Onlar bir araya gelmez. Belli zaten, vaziyetleri belli. Anladın? Türkiye'de çalışan insan kazanır.
AK Parti gelse, C H P gelse bu memleket bit, bitmiş. Vallahi de bitmez. Ben kaç tane Cumhurbaşkanı, Başbakan değiştirdim. Kıbrıs'ta savaştaydım, bilmem neredeydim. Allah razı olsun. Allah Erbakan hiç olmazsa bunu bize bıraktı. Memleket gitmişti. Bir de Bahçeli geldi, Allah razı olsun. Bize Bahçeli geldi, Bahçeli şeye yardım etti. Ya hele kavga. Seçim gelmiş kavga, seçim gelmiş kavga. Rahmetli şey gitti, Baykal gitti, hep berbat oldu. Kim kaldı? Söyleyin bize. Ha, siz de biliyorsunuz kim kaldı? Ben dedem falan AK Parti C H P'liydi. Sonuç boşmuş, boşmuş.
Dedeniz C H P'li miydi?
Eskiden C H P'liydi. Zaten bize söylüyoruz, söylüyoruz ama eski C H P'li.
Adam seçtik amcacığım ben.
He?
Yeni adam seçtik.
E yeni adam ne yapıyor?
Bir de onu, onu deneyelim.
Ulan çoban, çoban diye yapamaz ola.
Yok, kim çoban?
On tane koyun verirse dokuz tane kaybeder.
Hangisi, hangisi, hangisi çoban? Hangisi?
Demi yanına aldı. Mecburu kazanmak için iş böyle kızım yani bu.
Peki ya ikisi de mi doğru, ikisi de mi yanlış sizce?
İkisi de yanlış. İkisi de yanlış.
H D P demek dağ başındaki P K K demektir. C H P de iyidir, C H P'de H D P'yi devamlı takip ediyor, onunla beraber birlik yapıyor, birleşiyor.
Ben yani e, DEM partileri, H D P'leri yani eski şeyleri herkesi terörle bağdaştırmayı doğru bulmuyorum.
Yani Esenyurt'taki belediye başkanı adayı şeyi çıkardığına dair emin misiniz siz? Kürdistan istiyor diye istediğine.
Tabii e, Ahmet Özer aday gösterildi.
Bilgim yok.
Peki.
Yani e, hiçbir H D P'linin şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ya da ilçe belediyelerine aday olan bir H D P'linin ben Kürdistan özerk bölgesi istediğini bilmiyorum da tanık da olmadım. Siz nereden çıkardınız bunu bilmiyorum da.
Sizlerdiniz. Alevi diyemeyen sizlerdiniz. Kürtler Kürtçe konuşamıyordu bu ülkede. Her özgürlüğünüze kav- kavuşturan bu devlet hala hala istiyorsunuz. Ne istiyorsunuz siz? Benim gibi yaşıyorsun. Ne engellendi senin için? Sana camiye gitme diyorlar mı? Camiye gitme diyorlar mı?
Şeyse kabul ettin mi sen ibadet olarak?
Ediyorum tabii, ne demek ya? Ben saygı duyuyorum hepsine ki ya.
Diyanet İşleri Başkanlığı cemev olarak cemevini ibadet
Ya ben hepsine saygı duyuyorum ki abi, siz niye öyle yapıyorsunuz? Ya bugüne kadar Aleviyim diye çıkmıyor, çıkamıyordunuz, sesiniz çıkmıyordu. Şimdi şimdi sesiniz çıkıyor. Şimdi sesiniz çıkıyor. Niye çıkıyor? Özgürlük var.